Şimdi e, bilindiği üzere bu oyunlar e, birçok çeşidi vardı. Momo, daha sonra Mavi Balina, şimdi de Mavi Bebek oyunu çıktı karşımıza. E, bu Mavi Bebek aslında fiziksel oynanan bir oyun. E, sanal bir oyun değil. E, bir efsaneden türemiş. Bir efsaneye göre e, banyoda oynanan bir oyun. Işığı kapatıp elinizde bebek var gibi sallıyorsunuz. Bir süre sonra e, on dört on beş defa salladıktan sonra kolunuzda bir ağırlık hissetmeye başlıyorsunuz ve yine dediğimiz gibi efsaneye göre e, bebeğin tırnakları kollarınıza batıyor. E, daha sonra annesi size arkadan sesleniyor, bebeğimi bırak diye. E, işte bırakmaz devam ederse kişi delirebiliyor ya da e, hayatını kaybedebiliyor. Aslında bunlar tamamen bir korku seansı. Bunları da e, Jonathan Galindo adında Momo'ya benzeyen yeni bir oyun ürettiler. Orada yapıyorlar. E, Momo e, oynanması için deep web ya da işte gizli ağlar gerekiyordu. Fakat bu oyun böyle değil. E, çocuklarımıza, gençlerimize Facebook üzerinden, e, Instagram üzerinden ulaşabiliyor mesajlar yoluyla ve çeşitli talimatlar veriyor. Bu mavi, e, Blue Baby dediğimiz mavi bebek oyunu da e, Jonathan Galindo'nun verdiği talimatlardan bir tanesi aslında. Çocuklarımıza dilediği gibi istediğini yapabiliyor, korkutabiliyor, e, kaos yaratıyor. E, son zamanlarda özellikle e, derneğimize de çok fazla şikayet geldi. Çünkü gençlerimiz, K-pop dinleyen gençlerimiz var. on üç on sekiz yaş arasındaki kız çocukları özellikle. Bunların çeşitli mesajlaşma grupları var. Bu gruplara e, bu kişiler ulaşmışlar. Çocukları korkutuyorlar, mesajlar gönderiyorlar. Bize de çokça şikayet geldi bu alanla alakalı. E, ailelerin benim tavsiyem bu konuda tedbirli olmaları gerekir. E, biz hep çocuklarımıza siber yetim, dijital yetimler diyoruz özellikle derneğimiz olarak. E, bunu dememizin nedeni de e, çocuklarımızın dijitale ve sibere çok bağımlı olmaları, e, evde aradıklarını siberde bulmaya çalışmaları. Bu nedenle de kötü niyetli kişiler e, çocuklarımıza dijitalden ulaşıp her istediğini yaptırabiliyorlar. E, elimde çeşitli ailelerden gönderilmiş ekran görüntüleri var. E, bu Jonathan Galindo oyunundan gönderilen görüntüler.
Evet.
E, evet, buyurun.